Cumhuriyet İlkokulu'nun sevgili öğrencileri, bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında Zat-ı alilerinizin emir, emirleriyle e, fidan dikme etkinliği için burada toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Alanımızın hazırlanmasında alanımızın hazırlanmasında emeği geçen, çok çaba gösteren e, Orman İşletme Müdürümüz Cengiz Okudan Bey'e ve ekibine, tüm ekip arkadaşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bir de can suyu verelim.
Sayın Kaymakamım, çocuk
Ben, ben kurtardım başkanım bugün.
Sen daha mı geç kaldın?
Bana bir bakın şimdi.
Evet, buraya bakıyoruz.
Evet, bana bakın çocuklar.
Yılını kutlamaya geldik. Bu fidanları dikip onların büyümesini sağlayacağız.
Bugün e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak için o ağaç dikmeye geldik. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Kurtaracak, tamam, ne güzel. Bakın ama çekerken bakın da. Amcaya da bakın. Sulamak isteyenler. Evet, diktiklerimizi sulayalım.